Hoş geldiniz. Dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Öncelikle Rusya'ya gidiyoruz. Kuzey Kore lideri Kim Jong'u taşıyan treni görmektesiniz. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in daveti üzerine trenin Vladivostok'a doğru yola çıktığı belirtiliyor. Rusya'yı ziyaret edecek olan Kuzey Kore Devlet Başkanı'nın treninin Rusya'ya geldiğini de not düşelim. Bu bağlamda Rus devlet medyası R T tarafından yeni görüntüler paylaşılıyor. Kremlin bu görüşmenin ya bugün ya da yarın yapılacağını duyurmuştu. Yine Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de Esad ordusu tarafından muhalif gruplara yönelik hava saldırısı düzenleniyor. Esad ordusu ve Rus Hava Kuvvetleri bağlamında İran insansız hava araçları Ebabil'in kullanıldığı saldırıdan görüntüler paylaşılmış. Ardından Rus Hava Kuvvetleri ve Rus topçuları tarafından muhaliflere saldırı düzenlendi. Esad, İran ve Rusya bu bölgede muhalifleri vurmuş da diyebiliriz. Sözde operasyonun, kısacası saldırının görüntüleri de paylaşılırken Nijer'e gidiyoruz. Nijer, ECOWAS'ın müdahale ihtimaline karşı Benin sınırına yeni askeri teçhizat yollama kararı aldı. Sevkiyattan görüntüleri görmektesiniz. Büyük bir kargaşa hakim, halk tarafından da orduya destek gösterisi düzenleniyor. Nijer'deki durum gerginliğini korurken
Ga suna za su taya gaya. Hey, to, why, why, why l'armée nigérienne? Babu fake, babu tsoro, babu zada baya.
bilindiği gibi son üç aydır Kosova ile Amerika arasındaki ilişkiler kopmuştu. üç ay sonra ilk görüşme yapıldı. Amerika üç ay önce Kosova Başbakanı Albin Kurti ve Dışişleri Bakanı'nın istifa etmesini, eğer istifa etmezlerse Kosova'ya yaptırım uygulayacağını söylemişti. Kosova Başbakanı Albin Kurti ise beni Amerika elçileri değil Kosova halkı seçti diyerek kararlı bir direnç göstermişti. Dolayısıyla üç ay sonra Amerika Albin Kurti ile görüşmek zorunda kalıyor. Yine Bloomberg'de önemli bir haberi görmektesiniz. Rusya'nın Çin'e Avrupa'ya göre neredeyse iki kat daha ucuza gaz satacağı duyuruldu. Ajans Çin'e satılacak doğal gaz fiyatının bin metreküp başına ortalama iki yüz yetmiş dolar olacağını ifade ederken Türkiye'ye satılan ise ortalama dört yüz seksen dolar. Yani Türkiye Rusya'dan iki yüz dolar daha pahalı gaz satın alacak ki Çin'e yapılan indirim tabii ki de Türkiye'ye yapılmıyor. Yine şunu da söyleyelim. Amerika'dan açıklama geldi. Amerika ile Ermenistan arasında büyük tatbikatlar devam ediyor. Amerika beklenenden fazla silahı bölgeye getirdi. Hep aynısı oluyor. Ne zaman Yunanistan'la tatbikat yapsa az sayıda silah bu tatbikatta kullanılıyor. Daha sonrasında birazı geri dönüyor. Geriye kalan silahlar Yunanistan'ın olmuş oluyor. Yani Amerika aslında tatbikat bahanesiyle o ülkeye askeri silahlar getiriyor. Aynısı Ermenistan'da da yapıldı. Tabii ki de burada asıl mesele tatbikat değil. Amerika'nın Ermenistan'a gizliden silah vermesi. Yeni görüntüler paylaşılıyor. Amerika askerlerinin Amerika ordusundan iki elit hava indirme tugayı ile beraber Ermenistan ordusuyla tatbikat yaptığını görmektesiniz. Tatbikat bahane, silahlar şahane şeklinde Ermenistan medyasında da haberler paylaşılırken Yine Amerika'dan açıklama geldi. Amerika, Karabağ'da Ermenistan'ın kurduğu kukla rejimi ve oradaki sözde seçimleri tanımadığını duyuruyor. Amerika Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada gündem olurken
Uh, as we have said in the past, we do not recognize Nagorno-Karabakh as an independent and sovereign state, and therefore we do not recognize the results of those so-called presidential elections that were uh, announced over the last few days.
Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de çatışmaların şiddeti azalsa da bazı aşiretler teslim olmamış durumda. Deir Zor kırsalında El Bukayr aşiretinin üyeleri terör örgütü Y P G P K K'yı hedef almak amacıyla Şükür El Bukayr taburunu kurduğunu duyuruyor. Libya'ya gidiyoruz. Libya'da çok büyük bir felaket olduğunu söyledik. Cenazeler eğer varsa yol kenarında toplanıyor. Neden eğer varsa diyoruz? Çoğu Akdeniz'in derinliklerine karışmış durumda. Ardından darbeci Hafter'in enformasyon dairesi tarafından şu açıklama yapılıyor.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. ويقول الله في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tek tek söz edemeyeceğiz, yazanı okuyoruz. Libya Arap Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı Mareşal Halife Ebu El Kasım Hafter, Derne şehri ve Cebel El Ahdar gibi diğer şehir ve bölgelerde halkımızın başına gelen trajediye ilişkin açıklamalarda bulundu. Hafter bu bölgede yardım talep ettiği ifadesi kullanılıyor. Ardından dostlar tabii ki de Türkiye'den de açıklamalar geldi. Türkiye resmi taraftan da yardım talebi aldı. Libya'nın doğusunda hükümetin İçişleri Bakanı konuşuyor ki yasa dışı hükümetten bahsetsek de Türk Devlet Medyası'nda bu ifade kullanılmış. Anadolu Ajansı Libya'nın doğusundaki hükümetin İçişleri Bakanı ifadesini kullanıyor. İslam Ebu Zeribe konuştu. Derne kentinde şiddetli yağışlarda hayatını kaybedenlerin bin beş yüzden fazla olduğunu, kayıp kişi sayısının ise yedi bin olduğunu söylüyor ki Libya medyasına göre bu sayı on binin üzerinde, on bin civarında hayatını kaybeden olduğunu da söyleyebiliriz. Maalesef kayıp demek burada hayatını kaybetmiş anlamına da geliyor. Sadece cesedi bulunamamış durumda. Libya'da Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe de ülkede yaşanan sel felaketinde hayatını kaybedenler için üç günlük yas ilan edildiğini duyurdu. Ardından Libya Cumhurbaşkanı Muhammed El Menfi'den çağrı geliyor. Derne, Şahat ve Beyda kentlerini felaket bölgesi ilan ediyoruz. Uluslararası örgütlerden, dost ve kardeş ülkelerden destek ve yardım bekliyoruz açıklaması yapıldı. Ardından Türk Hava Kuvvetlerimize ait üç adet A dört yüz M askeri kargo uçağının Milli Savunma Bakanlığı'nın talimatıyla Libya'ya insani yardım seferlerine başladığı duyuruldu.
Bölgeden korkunç görüntüleri dün aktarmıştık. Dünkü videomuza bakarsanız orada daha detaylı aktarmıştık. Dolayısıyla bir kez daha geçmiş olsun diyelim. Fas'taki depremi unutturacak derecede büyük bir selden bahsediyoruz. Adeta Akdeniz suları Derne kentini yutmuş da diyebiliriz. Diğer gelişmeler, dün Birleşmiş Milletler tarafından askerlerimize yumruklu saldırı olmuş. Ardından Birleşmiş Milletler olayın soruşturulacağını duyurmuştu. Bugün itibariyle Birleşmiş Milletler askerlerinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprağında askerlerimize saldırıp askerlerimizi yumruklaması konusunda Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu açıklama yaptı. Volkan Gazetesi'nin bunu manşetten verdiğini görmektesiniz. Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden kovulma zamanı çoktan gelmiş durumda. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bağımsız egemen bir devlettir. Birleşmiş Milletler askerlerini istemiyoruz. Defolun paylaşımları yapılıyor. Gerginlik üzerine Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın da bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne olacağı dün duyurulmuştu. Yine Pile yolunun yapımına tekrardan başlanmış durumda. Uzun süre sonra Pile yolunun yapımına başlandığı duyuruldu. Geçen günlerde Azerbaycan bilindiği gibi tepki göstermişti. Çünkü Ermenistan'la Türkiye arasında oynanan futbol maçına UEFA kararı gereği Azerbaycan bayrağımızın sokulması yasaklanmıştı. Fakat aynı UEFA Ermenistan'da Ermenistan-Hırvatistan maçı sırasında futbol sahasında sözde Karabağ bayrağı taşıyan drone fırlatılmasına ise ses çıkarmamış durumda. Uluslararası Atom Enerji Ajansı Başkanı Rafael Mariano Grossi, İran'la dört Mart'ta varılan ortak mutabakat anlaşmasında istenilen düzeyde ilerleme kaydedilemediğinden üzüntü duyduğunu ifade ediyor. Tahran yönetimine söz konusu mutabakatta belirlenen maddeleri yerine getirmesi için ciddi ve düzenli işbirliği çağrısında bulundu. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock'la bir araya geldi. Zelenski yüz elli beş milimetre kalibreli sistemlerle uzun menzilli füzeler vasıtasıyla Ukrayna topçu birliklerini güçlendirmek için ortaklarından ilave yardım almanın önemli olduğunu vurgularken, dün bilindiği gibi Ukrayna Dışişleri Bakanı ile Almanya Dışişleri Bakanı arasında basın toplantısında Ukrayna Dışişleri Bakanı Alman Dışişleri Bakanı'na elinde sonunda bu silahları vereceksiniz, neden oyalıyorsunuz tepkisini göstermişti. Yine Lübnan Emniyet Makamları ülkenin güneyinde Sayda kentinde yer alan ve elli beş bine yakın Filistinli mültecinin ikamet ettiği Aynen Helva'da acil ve kalıcı ateşkese varıldığını duyurdu. İsrail Başbakanı Netanyahu, İngiltere Dışişleri Bakanı James Cleverly ile iki ülke arasındaki ilişkileri ve bölgesel güvenlik konularını ele almak üzere Kudüs'te bir araya geliyor. Cleverly on bir ila on üç Eylül tarihlerinde İngiltere Dışişleri Bakanı sıfatıyla ilk kez İsrail ve işgal altındaki Filistin'i ziyaret ediyor. İngiliz Bakan İsrail Dışişleri Bakanı Eli Cohen, İsrail Başbakanı Netanyahu ve Filistin Başbakanı Muhammed İştiye ile bir araya gelecek.
Nijerya'nın Lagos ve Kaduna eyaletlerinde silahlı çetelere yönelik operasyon düzenlendi. dört kişi öldürüldü, yirmi altı kişi gözaltına alındı. Kaduna Eyaleti Polisi Halkla İlişkiler Sorumlusu Vekili Manir Hasan tarafından yazılı açıklama yapıldı. Ülkede silahlı çete üyelerine karşı operasyon düzenlendiği duyuruldu. İşgal altındaki Filistin'de radikal Yahudiler Hristiyan turistlere saldırıyor. Kazakistan Savunma Bakanlığı daha öncesinde Türkiye'den dört nokta dört milyar dolara sekiz yüz otuz dört adet Arma sekiz çarpı sekiz zırhlı aracın alacağı iddialarını yalanlasa da bugün itibariyle geri adım atıyor. Kazakistan şu açıklamayı yaptı. Arma sekiz çarpı sekize ilişkin konuşuyor. Yerli olarak geliştirilen Baris, Türk yapımı Arma sekiz çarpı sekiz zırhlı aracına kıyasla su engellerini aşamıyor açıklaması yapıldı. Baris'in üzerindeki silah modülü otuz milimetrelik topla donatılmışken Arma'nın yüz veya otuz milimetrelik topla donatılacağı belirtiliyor. Aynı zamanda Arma ile A T G M'leri beş kilometreye kadarki menzilde ateşlemek mümkünken bu da karşılaştırılan modellerin ateş yeteneklerinin önemli ölçüde farklı olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla Kazakistan'ın muhtemelen Türkiye'den Arma'dan bu siparişi verdiğini de not düşebiliriz. Yine dünya liderlerine yönelik şu haber paylaşılıyor. Artık dünyayı liderler değil prompterlar yönetiyor. Elon Musk konuştu. Amerika'yı yöneten Biden değil, teleprompt açıklamasını yapıyor. Dünya liderlerinin çoğu artık prompterlarda yazılanları okuyor. Kendi doğal düşüncelerini söyleyen liderler azaldı. Çoğu bir kuklaya dönüştü açıklaması yapılmış. Su otuz beş S savaş uçaklarına eşlik ettiği iki adet Tupolev Tu yirmi iki M üç uzun menzilli nükleer bombardıman uçaklarının Baltık Denizi üzerinde hava sahasında planlı bir uçuş gerçekleştirdiği Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı tarafından resmi olarak duyuruluyor. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kasım ayında Kazakistan'a gideceği duyuruldu. Bu haberde gündem olmuş durumda. Şunu da söyleyelim. Libya'da darbeci Hafter'in sözcüsü Ahmet El Mismari konuşuyor. Fırtınada kurtarma çalışmaları sırasında Libyalı askerlerle iletişimin kesildiğini duyurdu. Belki de bine yakın Hafter askeri ölmüş durumda. Pazar günü L N A'nın sözde başkomutanı Mareşal Halife Hafter tüm askeri birliklere yaklaşan fırtına öncesinde önlem alın çağrısında bulunmuştu. Fakat bu kadar büyük bir fırtınayı askerler tabii ki de nasıl önlem alabilir, bu da soru işareti. Dolayısıyla yalnızca Derne bölgesinde ilk etapta yüz elli askerin öldüğü belirtiliyor. Libya Kızılay'ı mahsur kalan aileleri kurtarmak için orduyla işbirliği yaptığını duyurmuştu. Dolayısıyla Hafter ordusundan tam olarak kaç askerin hayatını kaybettiği ve bu sayının gerçekten doğru bir şekilde açıklanıp açıklanmayacağı ise soru işareti.